Ayrıca Zekeriya Aleyhisselam'ın bir de Meryem validemizle olan münasebeti vardır Kur'an-ı Kerim'de. Tabi Zekeriya Aleyhisselam e, dayısı olduğu için e, Meryem validemiz aile arasında kura çekilmiş. Kimin tarafından terbiye görsün, kimin tarafından yetiştirilsin diye kura Zekeriya Aleyhisselam'a düşmüş. Zekeriya Aleyhisselam dayısı olduğu için onun mürşidi olmuş. Yani irşad edicisi olmuş. Zekeriya Aleyhisselam ise Meryem validemiz üstün olduğundan mütevellit, yani kabiliyetli bir kadın olması, kız olması nedeniyle onun tahsilinde ona düşmüş o kurrada, aile içerisinde bunu kim yetiştirsin, kim terbiye etsin diye Zekeriya Aleyhisselam'a düşmüş. Zekeriya Aleyhisselam bir kule, kule yapıyor. Kule yaptığı zaman bunun ne penceresi var, ne kapısı var. Yukarıdan iplikle daha aşağıya iniyor, yapmış olduğu kulenin içerisinde. Şeyde cami gibi olan ibadet ve taat yerinde ise ona her türlü sohbeti yapıyor ve günün birinde Meryem validemizin artık sağında ve solunda kışın yaz meyveleri, yazında kış meyvelerinin olduğunu görüyor Zekeriya Aleyhisselam. Görünce diyor ki ya Meryem, dayısı çünkü, ya Meryem bunları sana kim verdi? Bana Rabbim ihsan etti diyor. Dikkat ederseniz şimdi bir mürşid-i kamil de aynı şekilde Meryem olan ikilik, o zaman o demdeki olan Meryem ikilikteki olan bir kadın. İsmi de üstünde var. Kadın ismidir bu. Olan bir kişiyi ne yaptı? İkilikteki olan bir saliki kendi vücut ülkesindeki ne penceresi var ne kapısı var. Evet, pencere gözleri görüyor, kulakları duyuyor ama kapalı. Hak vakattan kapalı. Anlatabiliyor muyum? Kapısı dersen giriş kapısı kapalı. Herhangi bir irşat olmamış. Kulaktan irşad olur her kişi. Kapı burasıdır. Hakikatteki kapı burasıdır. Buradan girer bütün şeyler. Kulaktan girer. Bunların hepsi kapalı olmuş olan, yani vücut ülkesinde hepsi idrak ve irfaniyeti kapalı. Orada tahsile başlamış. Zekeriya Aleyhisselam oraya geliyor, ona her türlü telkinatı yapıyor, bütün yetiştiriyor onu. Orada fenanın ve bekanın ne olduğunu yetiştirdikten sonra diyor ki ya Meryem, senin diyor bak kış, yeme, kış meyveleri Yazın yaz meyveleri kışın. Kim veriyor bunu? Dikkat ederseniz yani nefisten olan ilmi irfaniyeti de gelişmiş, ruhtan gelen ilhamlar da gelişmiş. Onun ona binaen soruyor. Bunlar sana kim veriyor? Bana Rabbim ihsan ediyor. Demek ki ilhamlara başlamış. Kendisinde bazı hicapların açıldıktan sonra konuşmalar başlamış. Ve böylece onun kemalata geldiğini ne yapıyor? Anlamış oluyor. Şimdi Meryem validemiz ayet-i kerimede diyor ki Meryem pak ve temiz idi. Bütün kadınlar, kainattaki kadınlardan da üstündü. Bana çok soran olmuştur. Peki Ayşe validemizden de üstün müydü? Fatıma Zahra validemizden de üstün müydü diye. Halbuki Cenab-ı Allah bir şifre yapmış. Meryem dediğimiz, evet bir kadın da olabilir ama kadının özelliği nedir? Demek ki pak ve temiz olmasıdır. Peki ikilik, ikilik olan, yani kadınlara ikilik, ikilikte diyoruz ya, o ikinci birliğini bulmuş fakat şekil olarak ikilikte görünüyor. Bu insandaki olan ilhamlar kış meyvelerini, yazın yaz meyvelerini kışın demesi hem nefsine hem de ruhunun bütün tecellilerine mazhar olmuş olan bir kişi kamildir artık. Kamil olmasaydı zaten o demden sonra İsa'yı doğurmuştur o. İsa'yı doğurmasından da anlaşılıyor ki İsa ruhullah'a sahip olduysa bir kamil tarafından yetiştirilmiş. Ondan sonra ancaksın insanda velede kalple ancaksın ruh meydana gelir. Yani bir yerde de artık Meryem validemiz bir kamil mürşittür. Mürşid kamildir. Yoksa Ayşe validemizden, Fatma validemizden üstün müdür? Onlar da aynı erliğini kazandılarsa kadın oldukları halde onlar da aynı seviyededir. İlla Ahmet Mehmet'ten, Mehmet'ten Ahmet'ten üstündür anlamı gelmez. O mertebede, o zevklere, o ilhamlara, o şeylere sahipse, zevklere sahipse ister Ahmet olsun, ister Mehmet olsun, her kim olursa olsun onlar aynı seviyededirler. Ondan üstüne, onun üstünden denmez. Anlatabiliyor muyum? İşte böylece Şey, Meryem validemizin de bir kamil olduğunu, kamil olarak da onun da bir kişinin yetiştirildiği zaman İsa gibi bir ruhullah olan İsa'ları da doğurduğunu görüyoruz. Bu da böyle. İnşallah bunu da biz de böyle idrak ederiz.